Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir oyun oynayacağız. Evet, bugün Solasta oynayacağız arkadaşlar. Steam'de ücretli bir oyun. 24 lira karşılığında alabilirsiniz. Erken erişimde şu an diyebiliyorum. Bakalım nasıl bir oyunmuş, bizi neler bekliyor. Burada belirli karakterlerimiz var. Antona, Berden, Maelven, Malis gibi birçok kahramanlarımız var. Şimdi hemen oyunumuza girelim. Bakalım bu oyun nasıl bir oyunmuş, bizi neler bekliyor bu oyunda. Karakterlerimiz az önce söyledim. Ben şunu seçtim. Bakalım nasıl bir karaktermiş. Bir de 3 tane daha seçmemi istiyor. Bunu da seçeyim. Evet, seçtik. Start game deyip hemen oyunumuza girdik. Bakalım neler bekliyor bizi oyunda. Evet, click deyip hemen oyunumuza girdik.
Before the Cataclysm, there were no gods on Solasta.
Evet, fragman kısmını atlayalım.
This beer tastes like donkey piss. Not that I'm complaining.
Hope I'm not too late. Ran into a bit of trouble on the way here.
Sit, relax. Perhaps you'd enjoy a pint of this obnoxious ale. If you're here for the council job, get in line. Though if this Lord Karen doesn't show up soon, I may go looking for him.
Another round, barkeeper. 4 of your finest flagons of donkey piss, please.
Looks like you've been waiting here a while.
Indeed. You mentioned something about some trouble. Would you care to elaborate?
Well, I was making my way here when three bandits leapt out of the bushes with crossbows. They dragged me off to some decrepit prison and tossed me in a filthy cell that smelled of rat piss. Don't know what was holding the place up.
Evet, mahzenden çıkıyoruz? Bir yerden çıkıyoruz. Evet, biz buyuz. Evet, Q ve E ile böyle döndürebiliyormuşuz. Evet, şöyle gidelim. Şöyle döndürdüğümüzde yolumuzu görelim.
Evet, W, A, S, D ile de böyle hareketlendirebiliyoruz. Şimdi ne diyor? Journal ile basınca, yani şuna basınca günleri gösteriyor. Evet, gidiyoruz. Şuradan da geç. Evet, adam değiştireceğiz. Şunun altından da geçtik. Güzel bir şekilde yolumuza devam ediyoruz. Evet, mekana geldik. Şimdi şuradan da bir geçelim. Burada bir şey var. Atak. Vur bakayım. Evet. Bir tane vurdum. Atladım hemen. Geçebilecek miyim? Bir saniye. Evet, play dedim. Ve alttan geçtik. Yavaş yavaş çıkıyoruz. Hop. Atladım, çok güzel. Evet, burada belirli eşyalar var. İtemleri alalım.
Şu güzel. Şimdilik pek bir şey yok zaten. İlerleyen bölümlerde bakacağız. Bunu kapat. Atladım. Dikkat dikkat. Evet. Şuraya da atlayalım. Çık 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 çık. Çık oğlum. Ulan delirtme adamı ya. Evet. Evet, adamlar var. Kafasına düştü. Of. Çok güzel düştü be. Var ya. Böyle bir düşüş yok yani. Şimdi ne yapacağız? Şunu içmemi istiyor galiba. Evet. Yeni itemler alacağız. O kapı kilitli. Şurada bir anahtar falan var mı lan? Varsa alalım. Dur. Buldum galiba bir şey. Bulamamışım, bir dakika. Kapının anahtarını bir şekilde bulmam lazım. Bir dakika, bunun içinde ne var? Evet, yeni itemler buradan alacağız. Şunun güzelliklerine bak be.
Evet, şunu giydim. Evet, lootladım hepsini. Şimdi herhalde anahtar da vardır içinde. Evet, kapıyı kırdık be. İpuçlarını takip edemiyorum arkadaşlar.
Nice move, that trick with the wall. Glad you're no worse for wear.
Ondan dolayı birazcık saçmalıyoruz.
This council needs to get organized. They have no right to keep us waiting like this.
The council is likely busy with important matters of state, and we are not, so have patience. I have a tale to tell as well. I too was attacked, but I put an end to my enemies with blood and pain.
Let's hear it then. Don't be shy.
Evet, şimdi dışarı çıktık. Çok güzel. Dışarıya gelmişiz. Önümde çakallar var. Round 1. Bakalım ne diyor? Atak saldırısı. Bir dakika lan, dur. Şunu bir kafana vurayım da bir aklın başına gelsin. Al lan. Lan. Isırdı lan beni ha. Arkadaşı geliyor. Evet, şimdi round 2'deyiz. Evet, bıçakla saldıracağım şimdi. Al lan.
Ha! Take that!
Tek attım sana. Bitti bizim adam. Lan gene ısırdı beni. Evet. Yine gel lan. Al lan. Evet, kazandık. Çok rahat bir şekilde kazandık.
Evet, şimdi ne yapacağız? <clears throat> Şöyle bir bakalım. Buradan çıkacak bir yol yok galiba. Şöyle gideceğiz. Evet. İlk bölüm bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki bölümde bunun bir serisini yapmayı düşünüyorum. Oyun beni gerçekten bir sardı. Umarım siz de aynı şekilde bir sarmıştır. Bir sonraki bölümlerde oyunun yamasını bulursam onu indireceğim. Ve ona göre bir şekillendirme yaparız. Yoksa da ben artık kendim çevirip sizlere sunacağım arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.